Ne düşünüyorsunuz? Ne düşünmemeniz gerektiğini mi? <laughs> Genelde bize bu öğretildi değil mi? Bunları düşünmeyin. Her şey sınavda daha ilkokullarda itibaren sınav kağıdını verdikten sonra öğretmenimize şu sorduğumuz soruyla başlar. Öğretmenim, istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz? Her şey buradan başlar. Öğrenilmiş çaresizlik iliklerimize kadar işlemiş. Sonra hep sorduk. Her şeyi sorduk. Her şeyi sorduk. Rahatsınız, özgürsünüz kelimesini bile anlayamadık. Sorabilir miyiz? Yapabilir miyiz? Olmuş mu? Olmuş mu? Karşı tarafın beğentisi önemli. Olmuş mu? Resim yaptık. Hocam olmuş mu? Problem çözdük. Bu yol doğru mu? Kompozisyon anlattık. İstediğiniz gibi olmuş mu? Hep beğendirme, hep beğendirme. İşte her şey o ilk soruyla başladı. İstediğimiz sorudan başlayabilir miyiz? Bırakın ya. Salın kendinizi. Beyninizi rahat bırakın. Sorun. Sorgulayın. En iyi öğrenci kimdir? Soru sorandır. En iyi öğrenci soru sorandır. Unutmayın. Sorduğunuz, cevap verdiğiniz soruların değil, sorduğunuz soruların kalitesi önemlidir. Ne kadar çok soruya cevap vermek sizi geliştirmez, bir yere kadar götürür. Ama soracağınız sorular size kapılar açar. O yüzden sorun, sorgulayın. Güzel sorulu günler diliyorum. <laughs> Niye güldüm acaba? <laughs> Burada cevaplayın, düşünün.